Başını yastığa koyduğu anda uyuyan adamlar vardır ya hani. İşte ben onlardandım. Derdim tasam yoktu. Okul falan, takım. Her şey yolundaydı. Ama bir şeyler, bir parçam eksikti sanki hep. Sonra sen geldin okula. Mutluluğu arıyorum dedin. Ben çok etkilendim o cümleden biliyor musun? Sonra seni yakından tanımaya başladım. Bir baktım. Kendimi tanıyamıyorum. Yalan nedir bilmeyen ben, senin için herkese yalan söyler olmuş. Uyuyamıyorum. Kafamda bir sürü düşünce var, bir sürü an, hayaller. Sonra bir gün bir kalktım, aşık olmuşum. İzmirli bir kıza. Sana. Seni seviyorum ben Kumsal.
Eren, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Batu. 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 Batu bir dinle. Batu. Batu dur. Batu.
Ben sana ne söyledim? Ha? Ben sana ne söyledim? O adamla görüşmeyeceksin demedim mi?
Açıklayabilirim, bir dinle.
Neyi açıklayacaksın? Adam yüzüne baka baka seni seviyorum diyor. Sen ne yapıyorsun? Eveliyorsun, geveliyorsun. Hayır desene adamın suratına. İstemiyorum seni desene.
Bana haksızlık ediyorsun. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ya sorun da bu zaten Kumsal. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ben sana kucak açıyorum. Gel başımın üstüne taşıyayım diyorum. Sen ne yapıyorsun? Kaçıyorsun. Ya bu kadar cesaretin yoksa gelmeseydin peşimden.
Hayırdır oğlum? Ha? Namus bekçiliğine mi başladın? Ha? Kız sana hesap mı verecek?
Dinle beni dinle. Bu akşam saat 11.30'da sadece sen ve ben. Bir kişi ayakta kalana kadar.
Tamamdır. Güzel. Şimdi konuşmaya başladın işte. İşinize dönün.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa.
Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de gili kevlar metril, sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım, hadi konsun artık hadi konsomatrisim ol, her sokakta beni bulmak zor.
Meşgule verdi.
Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın?
Neredesin Batu? Neredesin? Çıldıracağım.
Kulağına dandik müzik takınanlardan. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. 2 kere 2 ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz, öyle mi bildin mi velet?
Ne yapayım ben?
Rap harekettir ve de politiktir.
Eren'i arayayım.
Bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hitlist, çoğunuz misfit. Karalara her yeri sen yeni hitlist.
O da kapalı.
Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kur bak. Uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus.
Zeki ne olur söyle, neredeler?
Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin?
Ben söyleyemem ya.
Biliyorsun, görüyorum.
Pek dert dinler misin?
Söyle neredeler lütfen.
Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin?
Lütfen.
Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben top atan. Kalk gidelim benzini koy boy bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim.
Gelmezsin sanıyordum.
Çok konuşma da başla hadi.
Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus.
Kumsaldan uzak duracaksın lan.
Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa.
Kumsal'ı seviyorum, anladın mı lan?
Ya bayat yer misin? Aa.
Seviyorum.
İnsan seçer misin? Aa.
Uzak duracaksın lan. Oğlum öldürsen de bırakmayacağım lan.
Batu!
Ben size bir şiir okuyayım. Neden diye sordum geçen gün kendime. İnan bir cevap alamadım. Sorular buldum her defasında. Daha çok soru, daha çok şüphe.
Sen miydin şüphe duyduğum yoksa ben miydim sorun bilmiyorum. Bilmiyorum neden içimden söküp atamadığımı seni. Bilmiyorum neden yanımdayken bile özlediğimi. Bilmiyorum neden her yanıma geldiğinde dizlerimin titrediğini. Belki kokundur sebebi. Belki dokunuşundur. Zamanı durduran dokunuş. Ya da gülüşündür belki. Her şey yolunda demektir gülüşün. Ben bıraktım kendimi sana. Bıraktım akışına. Bıraktım sevişine. Sen şimdi ister al, ister at beni. Ama şunu bil ki bu dünya artık bana iki kişi. Sanırım hazırız Kumsal.
Oo Noel Baba. Yardıma ihtiyacın var mı?
Ho ho ho. Hoş geldin çocuğum. Bu sene çok uslu bir kız oldun ve işte sana hediyem. De ben sana şimdi ne vereyim?
Uf, zor olmuyor mu?
Halledeceğiz işte bir şekilde ya. Baktım tuvalette olmuyor. Bari olmayacaksa burada olmasın dedim. Şimdi insan içinde falan.
Dur dur. Dur. Yardım edeyim.
Evet, tamam. Hazırsın. Yangın! Eren! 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 İmdat! Sesimi duyan yok mu? Eren! İmdat! Yardım edin, yangın var!
Kumsal iyi misin?
Ellerin! Hastaneye gitmemiz lazım.
Niye?
Ellerin, ellerin çabuk! Koş! İyi misin? Yani acıyor mu? Nasıl hissediyorsun?
Yani bence yakıştı. Sen ne diyorsun?
Eren, söylediklerin aklımdan çıkmıyor. Ben senin hakkında asla kötü bir şey düşünmem. Asla. Sen çok iyi bir insansın. Bugüne kadar bana çok yardımcı oldun. Hala da oluyorsun. Ters bir şey yaptıysam özür dilerim.
Ya yok ya, saçmalama. Hadi gel.
Ve çok teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.